Arkadaşlar merhaba. Paralelkenar 4. bölümüyle devam ediyoruz. Burada sırada bir örneğimiz var. Çözerek başlayalım. ABCD paralelkenar. Verilenler şöyle. ADF üçgeni ile EFCB dörtgeninin alanlarının eşit olduğunu söylemiş. AF uzunluğu 12 ise FE uzunluğu yani x'i bize soruyor. Şimdi burada verilen alanların eşit olduğunu söylediğine göre ben buradaki taralı alana A dersem buradaki taralı alanda bir kere A'ymış. Bu bir. İkinci olarak şöyle bir şey yapabiliriz. Ben buradaki FB'yi birleştirirsem AFB üçgeninin alanı paralel kenarın alanının yarısı olduğunu biz zaten biliyoruz. O yüzden ben şuradaki boşluğa yani BFC alanına B dersem A artı B paralel kenar alanının yarısı olur. Çünkü burası da diğer yarısı. Yani AFB üçgeninin alanı gördüğünüz gibi A artı B olmuş olur. Yani AFB'nin alanı tüm paralel kenar alanının yarısıdır. O yüzden orası da A artı B oldu. Dolayısıyla AFB'nin alanı A artı B, FBE üçgenin alanı da A artı B. O yüzden ne oluyor? Bu üçgenlerin tabanları aynı olması gerekir. Yani burası 12 ise şu uzunluğumuz da 12 olması gerekir. Yani sorularda ya bu uzunluk olarak sorar, bazen de alanlar olarak sorabilir. Eşit olup olmadığını size göstermenizi isteyebilir. Genelde bu şekilde soru tipi karşınıza gelebilir. Devam edelim. Sıradaki iki tane özelliğimiz şöyle. Elinizde herhangi bir paralelkenar varsa, rastgele bir tane paralelkenar çizdim. Bu paralel kenarın içinde rastgele herhangi bir yerde bir nokta seçiliyor. Bu noktayla bütün köşeleri birleştiriliyor. Yani böyle rastgele bir nokta aldım. Ortada olup olmaması önemli değil. Herhangi bir nokta alıp köşelere birleştirdim. Bu doğruların doğrusu olması da gerekmiyor. Eğer böyle bir nokta varsa, yani ABC'de herhangi bir paralelkenar, P paralel kenarın içinde herhangi bir nokta ise özellik şunu söylüyor bize. Karşılıklı alanların toplamları birbirine eşittir. Yani şöyle söyleyeceğim. Alan ADP artı alan BPC eşittir. Geriye kalan alanlar yani alan ABP artı alan DPC şeklindedir. Bu da paralel kenar alanın yarısı olmuş olur. Yani o da eşittir. Bunların hepsi birbirine eşittir. Bu da ikisi hepsi beraber alan ABCD'nin yarısı olmuş olur. Şimdi bu nereden geliyor? İspatı aslında çok basit. Şöyle, ben bu P noktasından geçecek şekilde AD'ye bir tane, yani AD'ye ve BC'ye paralel olacak şekilde bir tane böyle çizgi çekersem, gördüğünüz gibi burada bir paralelkenar daha oluşmuş oldu. Yani EDAF diyelim buraya. EDAF şekli bir paralelkenar. O zaman ne oluyor? Bakın şuradaki üçgenin alanı sol taraftaki ADEF paralelkenar alanının yarısı oluyor. Benzer şekilde şuradaki taradığım üçgen de sağ taraftaki EFBC paralelkenar alanının yarısı oluyor. Bunları zaten ispatlamıştık önceki ders. Dolayısıyla ne oluyor? Bu taralı üçgenlerin alanları tüm alanın yarısı olmuş oluyor. O zaman geriye kalan beyaz alanlar da diğer yarısı olmuş oluyor. O yüzden ne oluyor? Taradığım üçgenlerin alanları toplamı taramadığım üçgenlerin alanların toplamına eşittir. O da paralel kenarın alanın yarısına eşit olmuş oluyor. Gayet açık ve basit bir olay. Bununla ilgili bir özelliğimiz daha De şöyle var. Eğer elinizde herhangi paralelkenar varsa, onu da şöyle söyleyelim. Rastgele bir tane paralelkenar çizdim. Bir tane köşegen çekiliyor. Şu şekilde bu köşegen bu sefer. ABC'de herhangi paralelkenar AC'nin köşegen olduğu verilirse, şöyle söyleyelim. AC köşegen olarak veriliyor. Eğer böyle bir durum varsa ve bu köşegenin üzerinde herhangi bir nokta alınırsa, bu noktayla da şu köşeleri birleştirirseniz D ile ve B ile, buraya da P dersem şu gördüğünüz alanlar aynı oluyor. Yani şöyle söyleyelim. Gördüğünüz gibi buradaki alana ben A dersem şuradaki alanda A oluyor. Şuradaki alana B dersem şuradaki alanda B olmuş oluyor. Ya bunun nedeni aslında çok basit. Şöyle söyleyelim. Şimdi dikkat ederseniz bu AA dediğim üçgenlerin tabanları ortak. O zaman bu üçgenin şu yüksekliğiyle şu üçgenin bu yüksekliği aynıdır. Çünkü biz biliyoruz ki paralel kenarda köşegen üzerine inilen dikmeler aynıydı. Yani şu indirdiğimiz dikme H ise şu indirdiğimiz dikme de H'tı. O zaman ne oluyor? Bu taradığım A dediğim üçgenlerin tabanları aynı, yükseklikleri de aynı olduğu için alanları aynı olmuş olur. Yani benzer şekilde BB dediğim üçgenlerin tabanları ve yükseklikleri de aynı olacağı için zaten alanlar eşit olmuş olur. Şunu da şöyle yazmış olalım üstteki alanı. Şu alana S1 demiş olalım. Şu alana S2 olsun. Şu alana S3 dersem, şu alana da S4 dersem karşılıklı alanlar birbirine eşit olduğunu söyledik. Yani S1 artı S3, S2 artı S4 oldu. O da eşit oldu alan ABCD. Onu da zaten şurada da yazmış olduk. Yine yazayım buraya. Alan ABCD'nin yarısı olmuş olur. Evet, devam ediyorum. Bununla ilgili soru tipimiz var burada. İlk sorumuz şöyle. ABCD herhangi paralelkenar olarak verilmiş. Buna göre alan ABCD nedir diye soruyor. Şimdi dikkat ederseniz buradaki sol taraftaki üçgende 4 kök 3 var, 11 var. Ben bunu Pisagor yardımıyla şu AD'yi bulmak istiyorum. Çünkü burada BPC'nin alanını şu an bulamıyoruz. Yani buraya da ortadaki noktaya da P demiş olalım. BPC'nin alanını şu an hesaplayamıyoruz. O yüzden ADP üçgeninde Pisagor yapıyorum. AD'yi hesaplayacağım. Yani AD'nin karesi Pisagor yapıyorum. 11'in karesi artı 4 kök 3'ün karesi olmuş oluyor. Bu ifadeyi de açıp düzenlerseniz 121 artı 48 yapıyor. O da eşittir 169. Buradan da AD'nin 169'un karekökünü aldım. 13 olarak buldum. Burada Pisagor yaparak şu uzunluğu 13 bulduğunuza göre 13 buraya da eşit oluyor. Bakın gördüğünüz gibi ne oldu? BPC üçgeni ikizkenar oldu. İşte bu benim işime yarayacak. Yani ben ADP üçgeninin alanını hesaplayabilirim. Dik üçgen olduğuna göre dik üçgenin alanı dik kenarların çarpımının yarısıdır. Yani 11 ile 4 kök 3'ü çarp 2'ye böl. 11 çarpı 4 44. 2'ye böldüm. 22 kök 3 buranın alanı. Hemen içine yazıyorum bunu. 22 kök 3 olarak bulmuş oldum. Benzer şekilde BPC'nin alanını bulmak için de ikizkenar olduğuna göre ben C'den bir tane dikme indireceğim. Buradan bir tane dikme indirdiğimde tabanı ortadan böler. Yani buralar ne oldu gördüğünüz gibi 5 5. O yüzden ne oldu burası? 5 12 13 üçgeni oldu. O yüzden alan BPC'yi de hesaplarsam Alan BPC'de ne oluyor gördüğünüz gibi? Taban uzunluğu 10, yüksekliği 12, 10 çarpı 12 bölü 2'den 60 santimetre kare veya birim kare olarak bulunur. Dolayısıyla ne oldu? Şuradaki üçgenin alanı 60, soldaki üçgenin alanı 22 kök 3. Bunların toplamları da paralel kenarın alanının yarısıydı. Demek ki paralel kenarın alanı bunların toplamının iki katı olur. Yani şöyle yazarsam 2 çarpımında 22 kök 3 artı 60 oluyor. Bunu da dağıtırsam sonuç olarak 44 kök 3 artı 120 olmuş oluyor. Evet, bu şekilde. Devam edelim. Diğer sorumuz şöyle. ABCD paralel kenar olarak verilmiş. AC köşegen olduğuna göre diyor. AD uzunluğu da 6 olarak verilmiş. Buna göre PE uzunluğu 8 ise verilenlere göre taralı üçgenin alanı soruyor. Şimdi burada şöyle bir şey var. AC'nin köşegen olduğunu söylemesi önemli burada. Eğer ben buradaki P ile D'yi birleştirirsem bu taradığım üçgenle şu ADP üçgenin alanları aynı olur. Yani şu üçgenin alanı A ise şu üçgenin alanı da A'dır. Zaten az önce söyledik. O yüzden bu A dediğim üçgenin, yani ADP üçgeninin tabanına bakarsanız 6'ymış zaten. Aynı şekilde bu üçgenin yüksekliğini de zaten soruda vermiş. Yani PE yüksekliğimiz de 8 olarak verilmiş. O zaman ne oluyor? ADP üçgeninin alanı, bakın ADP üçgeninin alanı eşittir bize verilen sorulan PAB üçgeninin alanına, yani A dediğimiz alan, o da eşittir taban çarpı yükseklik bölü 2'den 6 çarpı 8 bölü 2'den 24 santimetre kare olarak bulunmuş olur. Devam ediyorum. Diğer soru şöyle. AC yine köşegen olarak verilmiş. Buna göre köşegenlerden KE ve EF dikmeleri çizilmiş. X var, 12 var. Buna göre X nedir diye soruyor. Şimdi burada yapacağınız olay şu. Şimdi dikkat ederseniz ben buradaki D ile E'yi ve E ile B'yi birleştirirsem ben biliyorum ki buradaki karşılıklı alanlar aynı oluyor. Yani ADE üçgenin alanıyla AEB'nin üçgenin alanları birbirine aynı. O zaman ADE üçgeninin tabanına bakarsanız şu tabanımız BC 12 olduğu için burası da 12. AB tabanına baktığımızda da AB tabanı da yukarıdaki DC'ye eşit, yani X eşit. O yüzden ne oluyor? Buradaki alanlar birbirine eşit diyeceğiz. Yani ADE üçgeninin alanı eşittir AEB üçgeninin alanı, o da eşittir. İse ne oluyor? ADE'nin alanı gördüğünüz gibi 12 çarpı 6 bölü 2'dir. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den. AEB'nin alanı da tabanı x yüksekliği 6, x çarpı 6 bölü 2'dir. Buradan düzenleme yaparsam sadeleştirdiğimde bu ikiler birbirini götürüyor. Bu altılar da götürüyor. X buradan gördüğünüz gibi 12 olarak bulunmuş olur. Yok, bunu yanlış yazmışız. Pardon. Şurası 4 olacaktı. X çarpı 4 bölü 2 orası. O yüzden şu 6 gitmez burada.
Yani ne oldu? Sol taraf 4 çarpı x'ten gördüğünüz gibi 4 çarpı x ne oldu? 4x eşittir 72. 72'yi 4'e bölersem yani 12'yi 4'e bölerim şurada. 4, 3 kaldı. 4 gitti. X buradan 18 olarak bulunur. Yani 72 bölü 4'ten yine 18 birim veya santimetre olarak bulunur. Yani o üçgenlerin alanları birbirine eşitliyorsunuz. Olay bitiyor. Bundan sonraki özelliğimiz de şöyle. Devam ediyorum. Elinizde herhangi bir paralel kenar verilmiş olsun. Rastgele şöyle bir tane paralel kenarınız var. Bu paralel kenarda bir tane köşegen çizilmiş olsun şöyle. Ve şöyle iki tane paralel çizgi çekiliyor. Buradan bir tane paralel çizdim. Bir tane de şöyle paralel çizmiş olayım. Eğer böyle paraleller varsa bu gördüğünüz karşılıklı bütün alanlar birbiriyle eş oluyor. Yani şuradaki alana ben A dersem buradaki alan A'dır. Şuradaki alana B dersem şuradaki alan da B'dir. Zaten o küçük şekillerde paralel kenar oluyor. Aynı şekilde şu alana da S dersem şu alanda onun aynısı oluyor. S oluyor. Birbiriyle eş oluyor. O zaman ne oldu? Tam ortadan böldüğü için böyle zaten. Yani şu alan A ise bu alan A'dır. Bu alan B ise bu alan B'dir. Buraya S dediğimde şuradaki üçgenin alanıyla üstteki alan üçgenin alanı zaten aynı olacağı için şuradaki alanlar da mecburen birbirine eşit olmak zorunda. O yüzden birbirine eşit oldu. Ve buradaki paralellikleri de şöyle söyleyelim. Yani ABC'de herhangi bir paralel kenar olmak üzere bütün gördüğünüz kenarlar birbiriyle paralel olsun dedik. E, F, buraya K diyelim, buraya da L diyelim. Şu ortadaki noktada P olsun. Yani ne oluyormuş? AB paralel, EF paralel DC. Benzer şekilde de AD paralel, KL paralel, BC. Bunlar veriliyorsa böyle karşılıklı gördüğünüz alanlar birbirine eşittir. Ve burada şöyle bir eşitliğimiz daha var. Burada gördüğünüz alanları çapraz çarparsanız onlar da birbirine eşittir. Yani S çarpı S eşittir 2A ile 2B'nin çarpımına eşittir P noktasına göre. Yani ne olmuş oluyor? S kare eşittir 4AB diye bir formülde var. Bu oranlardan gelen bir şey. Yani alanlar tabanlarla orantılıdır. Oradan giderek bulunabilen bir şey. Yani şu alanlar gördüğünüz gibi tabanlarla orantılı. Yükseklikleri aynı olduğu için buralardan hesaplayıp düzenlenen bir şey. Yani bu formülü bilmenize çok da gerek yok. Zaten genelde alanların oranlarıyla hesaplayacağız. Şimdi mesela bununla ilgili sorumuza bakalım. ABC'de herhangi paralel kenar EF ile DC'nin birbirine paralel olduğunu, KL ile de AD'nin paralel olduğunu söylemiş. Verilenlere göre EFCD'nin alanı 24, ALME'nin alanı 18 ise ABCD paralel kenarın alanını soruyor. Şimdi EFCD şekli neresi? EFCD gördüğünüz gibi sağ taraftaki paralel kenarın tamamı o dursun. ALM'nin alanı 18. ALME'nin alanı burası 18 ise şu alan da 18'dir. Yukarıda zaten bunu söyledik. O zaman EFCD'nin alanı 24 ise buradaki EFCD'nin tamamı 24 ise buradaki EMKD şekline ne kaldı geriye? 6. Onu da ortadan bölmüş. Dikkat edin. Buralar ne oluyor? 3 3 olması gerekiyor.
Ondan sonra ben biliyorum ki alanlar, yukarıdaki formülü kullanmak istemiyorum. Şimdi alanları şöyle yapacağım. Dikkat ederseniz burada paralel kenarların yani ALKD paralel kenarı ile EMKD paralel kenarının alanları tabanlarla orantılı olur. Şu tabanların oranını ben bulabilirim. Peki buradaki alanın tamamı 6. Buradaki alan 18. Ne oranı var? 1'e 3. Yani ben şuraya K dersem şu tabana 3K diyebilirim. O yüzden orada 1'e 3 oranı varsa aynı oran zaten burada da var. K'ya 3K oranı var. Alt taraftan bakarsam olaya. Şimdi alttaki paralel kenara bakıyorsunuz. K'ya 18 gelmişse 3K'ya ne gelir? 3 katı gelir. Yani K'ya 18 ise 3K'ya 3 çarpı 18 54. Onu da ortadan bölmüş. Buralar ne oluyor? 27, 27 olmuş oluyor. Yani herhangi bir formüle gerek kalmadan oranlarla çok rahat bir şekilde bulduk. Tüm paralel kenarın alanı sorduğu için şu 27, 18, 3'ü toplayıp 2 ile çarpacağım ben. Yani iki parantezinde 27 artı 18 artı 3'ten 2 tane var çünkü. Ne yaptı? 27, 18 daha ya da 27, 3 daha 30, 18 daha 48. 2 ile çarparsanız 96 santimetre kare olarak bulunmuş olur. Evet, devam ediyorum. Diğer sayfadan. Sıradaki özelliğimiz de şöyle. Elinizde herhangi bir paralel kenar verilmiş olsun. Rastgele bir tane paralel kenar. Şöyle bir tane paralel kenarımız var. ABCD paralel kenar olmak üzere. Dışarıda bir rastgele bir nokta alınıyor. Biz içeride bir nokta alıp bunu göstermiştik. Bir de dışarıda yapalım bunu. Yani bir tane P noktası alalım dışarıda. Şöyle birleştirelim. Şunu da birleştirelim. Şuraya da birleştirelim. Yani bütün köşelerle bu dışarıda aldığımız P noktasını birleştiriyorsunuz. Ve burada iki tane üçgenin alanı oluşuyor. Şurada bir taralı üçgen oluşuyor bakın. Burada da bir tane taralı bir üçgen oluşmuş oluyor. İşte bu taradığım üçgenler arasında bir bağlantı var. O da şu. Taradığım üçgenlerin alanları toplamı, yani ADP'nin alanı ile BPC'nin alanlarının toplamı paralel kenarın alanının yarısıdır. Böyle bir formülümüz var. Peki bu nereden geliyor? Bu aslında içeride aldığımız mantıkla aynı. Mesela ben bu P noktasından geçecek şekilde böyle bir tane paralel çekersem, nereye paralel çektim? AD ve BC'ye. Buraya da K dersem PK, BD ve AD ve BC birbirine paralel olsun. Yani şu doğrular birbirine paralel. O zaman bunlar birbirine paralel olduğuna göre ben şuradaki ADP üçgeninin alanını istediğim yere kaydırabiliyordum. O yüzden ne oluyor? Bakarsanız şuraya taşıyabilirim. Bakın şöyle rastgele bir yere taşıyabilirsiniz. Mesela şuraya taşımış olalım. Bu P noktasını buraya aldığımızda şuradaki taralı üçgenle şu taradığımız üçgen aynı oluyordu. O zaman P'yi buraya aldım. P'yi buraya aldığıma göre üstteki sağdaki üçgen de buraya gelmiş oldu bakın. O yüzden ne oldu? Şuradaki taradığım üçgenlerin alanları gördüğünüz gibi zaten tüm alttaki ABCD paralel kenar alanının yarısı olmuş oluyor. Gayet açık bir olay. Yani şurada silelim. Özelliği görmüş olun. Böyle bir şekil gördüğünüzde oradaki yandaki alanların toplamları paralel kenarın alanının yarısı olmuş oluyor. Nedenini de zaten söyledik. Devam ediyorum.
Bununla ilgili bir sorumuz var burada. ABCD herhangi paralelkenar 3 tane KL eşittir AD olduğunu söylüyor. Buna göre taralı alanların toplamı nedir diye sormuş. Şimdi burada ne yapacağız? Bakalım. Şöyle bir şey var. Bir kere oranlar verilmiş. 3 tane KL AD olduğuna göre. Bunu bir yazalım. KL uzunluğuna ben burada K dersem AD uzunluğunun bize ne olduğunu söylüyor. AD uzunluğu 3 katıymış. Onu yazdım. Bize bir şey söylemiş. Taralı alanların toplamı 27'ymiş. Biz biliyoruz ki paralel kenarda böyle bir durum olduğunda E noktası dışarıda iken diğer köşeleri birleştirdiğinizde o taralı alanların toplamları paralel kenarın alanının yarısıydı. Peki ben bu yarısını nerede göstereceğim? Şöyle göstereceğim bakın, ya D ile L'yi ya da A ile K'yı birleştirin, hiç fark etmez. Mesela ben burada D ile L'yi birleştireceğim. D ile L'yi birleştirdiğinizde ADL üçgeninin alanı paralel kenarın alanının yarısıdır. O zaman taralı alanların toplamları da yarısı olduğuna göre buradaki gösterdiğimiz şu üçgenin alanı 27 olmuş oluyor. Nedenini şöyle bir daha yazayım buraya. Alan ADL'nin alanı ABCD paralel kenarın alanının yarısıdır. Aynı zamanda da bu ne olmuş oluyor? Taralı alanların toplamı da yarısı olduğuna göre 27'ye eşit olmuş oluyor. Bu bir. Ondan sonra şu oranları nerede kullanacağız? K'ya 3K oranını vermişti soruda bize. Şurada kullanacağız. Şimdi dikkat ederseniz buradaki ALKD şekli bir yamuk. Buradaki ADL şekliyle üçgeniyle DKL üçgenlerin yükseklikleri aynı. Yani şuradan çizdiğimiz yükseklikle buradaki yükseklik aynı olduğuna göre ne oluyor? Bunların alanları tabanlarla orantılıdır. Yani 3K'ya karşılık burada 27 gelmişse şu üçgenin alanı, K'ya karşılık buradaki alan ne olur? 9 olur. 3'te 1. Yani ne oldu? Beyaz bölgenin alanı bir tanesi 27, sağ taraftaki alan 9 oldu. Bize neyi soruyor? KLAD şeklini, aslında o yamuğun alanını sormuştu. Yani 27 ile 9'un toplamı olmuş oluyor. O da 36 olarak bulunmuş olur. 36 santimetre kare. Evet, devam edelim. Burada bununla ilgili son bir özelliğimiz var. Şöyle 6 tane temel özellik yazacağız buraya. İspatlarıyla söyleyeceğim. Şimdi birinci olayımız şu. Eğer bir tane paralel kenar verilmişse size şu şekilde şöyle 6 tane şekli ben çizeyim önce. Şöyle verilmiş olsun. Üçüncü paralel kenarımız şöyle olsun. Dördüncü paralel kenarımız bu olsun. Beşinci olayımız da burada olsun. Ve altıncı paralel kenarımız da bu.
Şimdi buraya 6 tane alan parçalanması ile ilgili bir olay söyleyeceğim. Bunun mantığını kavrarsanız zaten hiç ezberlemenize de gerek yok. Şimdi bunları iyi dinleyin. Şimdi olayımız şu. Birinci olayımızda diyor ki mesela bir paralel kenarda ben burayı ortadan bölersem çizgiyle, bir çizgiyle de burayı ortadan bölersem bu alanlar nasıl paylaşır? Yani dağılır oranları. Şöyle, ben şuradaki alana A dersem şuradaki alanda onun zaten aynısıdır. Nedeni şu. Bir kere ben bu şekli ortadan böldüğümü düşünürsem bu alana A dersem şu alanda A'dır. Aynı şekilde üstteki alan toplamı 2A ise şu alttaki üçgenin alanı da 2A olmalı. O yüzden o da eşit ayrıldığı için buralarda yine A olması gerekiyor. Yani şu bölümleri silersem ne olmuş oluyor o zaman? A A ise ortadaki alana gördüğünüz gibi 2A kalmış oluyor. Nedeni zaten gayet açık. Ortadan böldüğünüzde paylaştırabiliyorsunuz. Bu birincisi. İkinci olayımız da şöyle. Herhangi bir paralel kenarda eğer bir tane köşegen çizilmişse ve diğer köşelerden karşı kenarların ortalarına çizgiler çekilmişse şu şekilde gördüğünüz gibi bu burayı böyle ortadan bölüyor. Bu da burayı bu şekilde ortadan bölüyorsa bu alanlar arasındaki ilişki nedir diye soracaksa. Bir kere biz bunu zaten uzunlukta anlatırken şunların eşit olduğunu zaten ispatlamıştık. Benzerlikten geliyordu. Yine benzer şeyi kullanacağız. Bakın burada ne oranı var? KK dersem ben buraya da KK dediğimde şuradaki kelebek benzerliğine baktığınızda 1'e 2 oranı olduğunu zaten görüyorsunuz. K'ya 2K, burada da A'ya 2A oranı zaten var. Şu bölümleri silersem alanları şimdi bunlara göre paylaştıracağız. Yani ben şuradaki alana A dersem şuradaki alan 2A olacak. 1'e 2 oranı olduğu için burada. Hatta bir tanesini şöyle yazalım, 1'e 2. Aynı oran bakın burada var. Aynı üçgenin aynısı burada olduğu için buraya da A'ya 2A diyebilirim. Bu da tamam. Peki geriye kalan boşluklara ne kalacak? Bir kere dikkat ederseniz burada orta tabanlar var. Yani şunları ortadan böldüğüne göre bu çizgiler birbirine paralel oluyor. Şunlar da zaten üçü birbirine eşit olduğunu zaten söylemiştik. Dolayısıyla ne oluyor? Şu gösterdiğimiz çizgiyle bakın kırmızıyla gösteriyorum. Şunlar birbirine paralel. O zaman ne oluyor? Orta taban. Orta taban olduğunda alanlar 1, 3, 5, 7 diye gidiyordu benzerlikten. O yüzden orası alan A ise burası önemli. Burası 3A'dır. O yüzden burası da yine aynı sonun simetriği 3A olmuş oluyor. Yani benzerlikten, temel benzerlikten, orta tabandan, kelebeklerden çok rahat bir şekilde bulabiliyorsunuz. Bir sonraki şöyle bir parçalama da olabilir. Elinizde herhangi bir köşegen verir paralel kenarı. Köşegenle böler. Bir tane çizgi yine burayı ortadan bölsün. Bir tane çizgi de bu sefer burayı bölsün. Böyle olduğunda da aslında yukarıdaki mantıkla benzer bir mantık. Şunların eşit olduğunu zaten söylemiştik. Aynı şekilde yukarıdaki gibi burada 1'e 2 oranları yine kelebekten dolayı var. Ben buraya A dersem burası yine 2A olur. Şu tabanlar aynı olduğu için bakın buralarda 2A, 2A diye paylaşır. Şu A'nın simetriği gördüğünüz gibi burada burası da A olur. Alttaki boşluğa ne kalıyor? Dikkat ederseniz buradaki paralel kenarı tam böyle yarısı olduğuna göre üst taraftaki kısım toplam 2, 2 toplam 6A. 6A altta da olması lazım. O yüzden buraya ne kalmış oluyor gördüğünüz gibi 4A. İşte burası önemli. Yani 1, 1, 2, 2 diye paylaşıyor. En sonunda o büyük boşluğa da 4A kalmış oluyor. Başka bir şekilde şöyle paylaşabilir. Herhangi bir size köşegen verir. Şu şekilde.
Yine burayı ortadan böler. Aslında yandaki şekle benziyor. Yine böyle böler. Ama bu sefer şunları yine ortadan bölüyor. Bunları da ortadan bölüyor ama ekstradan şunu da bölerse nasıl paylaşır ona bakacağız. Bir kere burada yine benzer mantık yine var. 1'e 2 oranları yine burada var. Bakın şurada yine 1'e 2 oranları var. Alanları ona göre paylaştırmaya başlayacağız. Yan taraftaki gibi. Yalnız burada ileride sorun çıkacağı için ben burada çift sayı seçeceğim. Kesirli sayı çıkmasın diye. Yani burada 2 ile başlatacağım. Oraya 2A dersem üst taraf 2 katıydı 4A. Şu alanların zaten eşit olduğunu yan tarafta da söylemiştik. Buralar yine 4A olur. Yine bu simetriden dolayı burası yine aynısı. Burası da 2A olmuş oldu. Şimdi önemli olan ortadaki parçaların kaça kaç olduğunu bulmanız. O da şöyle. Bir kere burada bir benzerlik var. Paralellikten dolayı oranlardan. Şurada bir paralellik durumu var. Burada da 1'e 2 oran olduğunu bakın söylemiştik. K'ya 2K olayı var. Şimdi paralellikten dolayı 2K'nın 3K oranı, bakın burada temel benzerlik var. Şunun şunun oranı, benzerlik oranı, alanların oranı benzerlik oranının karesiyle orantılıydı. Yani 2K'nın 3K'ya oranının karesi o alanların oranına eşittir. 2 bölü 3'ün karesi de ne yaptı? 4 bölü 9. Üstteki alana ben 4A demişim. O zaman tüm alan 9A olur. O zaman buradaki 3K'ya ait olan tüm üçgenin alanı 9A olacaksa buraya ne kalmış oluyor? 5A. Bu şekilde hesaplayabiliyorsunuz. O zaman üstteki toplam alan 4, 4, 4. Paralel kenarın tam yarısı ne olmuş oldu? 3 kere 4'ten 12A. O zaman alttaki alan da komple 12 olması için 2, 2, 4, 5 daha 9. O yüzden şu parçada ne kalmış oluyor? 3A kalmış olur. Devam ediyorum. Diğer özelliğimiz. Diğer özelliğimiz de şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle çizelim. Mesela burada paralel kenarı şöyle bölersem ortadan, bunu ortadan bölersem, bunu ortadan bölersem bu aslında çok basit bir olay. Ben şuradaki alana A dersem alttaki büyük boşluğa 7A kalır. Bunun nedeni şu. Nedeni söyleyeyim, sonra yazacağım oraya. Bunu ortadan böldüğünüzde orta taban olduğu için burada 1'e 3 oranı var. Paralel kenarın alanın yarısı toplam 4A oldu. O yüzden burası da 4A. Toplamda ne yaptı alttaki tamamı? 4 3'ten toplam 7. Yani size böyle bir şey verdiğinde zaten çok rahat bir şekilde paylaştırabilirsiniz. Burası 7 katı olur. Son bir durum. Son durumda da hepsini verecek aslında. Şöyle şu köşegeni çizmiş olsun. Diğer köşegeni de çizmiş olsun. Daha sonra bu köşeden karşı kenarın ortasına çizsin. Şöyle. Diğer köşeden de karşı kenarın ortasına yine bir çizgi çekmiş olsun. Şöyle. Aslında kenar ortayları çiziyor üçgenlere göre. Şuradan da bir kenar ortay çizsin. Buradan da bir kenar ortay çizsin. Ne olmuş oluyor zaten? Kenar ortayların kesim noktaları zaten ortadaki şu noktalar bakın. Şu noktayla şu nokta o üçgenlerin, alttaki ve üstteki üçgenlerin ağırlık merkezi oluyor. Yani şunlar da zaten ortalamış oluyor. O yüzden ne oluyor? O üçgenlerin ağırlık merkezi ise ağırlık merkezinden ben biliyorum bu alanların hepsi böyle olduğunda eşit oluyordu. O yüzden bu alanların hepsini AA diye yazabiliyoruz. Yani bütün alanlar gördüğünüz gibi AAA diye paylaşmış olur. Yani dediğimiz gibi bu özellikleri, formülleri ezberlemeye çalışmayın. Nereden geldiğini unutmamaya çalışın benzerlikten. Genelde benzerlikte ispatladık hepsini. Devam edelim. Bununla ilgili örneklerimiz var.
İlk sorum şöyle. ABCD paralelkenar BD köşegen ve taralı alanların toplamı 35. Şimdi biz bu alanın parçalanmasını az önce vermiştik zaten. Şuradaki alana ben A dediğimde burada kelebeğin oranı 1'e 2 oranına geldiği için şuraya 2A demiştik. Aynı şeyin simetrisi bakın buradaydı. A'ya 2A'ydı. Buradaki orta tabandan dolayı da bu alan A ise şu alanda yine benzerlikten 3A geliyordu. Burası da aynı şekilde 3A olmuştu. Bu alanın parçalanmasını hemen yaptığınızda zaten olay biter. Yani taralı alanların toplamı gördüğünüz gibi 4A oldu. 4A eşittir 35. Şimdi bize neyi soruyor? ABCD. Yani A'yı bulmaya çalışmayın. ABCD paralelkenarın alanı toplam ne yaptı? Toplarsanız 3, 2, 5, 1 daha 6, 2 ile çarptım 12A. Tüm alan 12A oldu gördüğünüz gibi. 4A 35 ise 12A onun 3 katı. 4'ün 3 katı ise 12. 35'in de 3 katını almam lazım. Yani 105 santimetre kare olarak bulunmuş olur. Devam ediyorum. Diğer soru. Bunun parçalanmasında bakın şu yan tarafta vermiştik. Şu. Şuna göre yapılacak bu da. Hemen yapalım. Şuradan başlamıştık mesela. Ben buradaki küçük alana A dediğimde buradaki alan 2A olmuştu. Bu alan 2A ise şunları orta hepsi eşit olduğuna göre alanlar tabanlarla orantı olduğu için buralarda 2A olmuştu. Buradaki küçük alan A ise buradaki alan da A olmuştu. ABC'nin alanıyla ADC'nin toplam alanı aynı olacağı için ABC'nin alanı 6A ise üstteki alan da 6A olması için buraya 4A zaten kalmıştı. Burada da gördüğünüz gibi ispatını yapmıştık. Dolayısıyla taralı alanların toplamı ne olmuş oldu? 1, 2, 1 topladınız 4A. O zaman 4A eşittir 37 ise bize neyi soruyor? DELKF beşgeni. DELKF'ye bakarsanız burası 4A, o da aynı olmuş oluyor. Yani bu da 4A olduğu için o da cevap 37 olarak bulunmuş olur. Diğer mantığımız. Diğer mantık da şununla ilgiliydi. Şununla. Hemen oradan bakalım. Yani ispatını yaptığımız için ben burada direkt bakarak yapıyorum ama siz bunun nereden geldiğini biliyorsunuz. Hatta yine söyleyelim. Şuradan başlayarak yani en küçük alana 2A diyerek başlamıştık. Çift seçmiştik kesirli gelmesin diye. Orası kelebekten bakın burada 1'e 2 oranı olduğu için ne oluyordu? 2A dersem oraya buradaki alan 4A oluyordu. Bu alanlar da simetrik olarak eşitti. Bunlar 4A 4A'ydı tabanlarla orantılı. AGF'nin alanı 2A ise şu alanda onun aynısıydı. Burası da 2A. Ondan sonra şuradaki benzerlikten de bakın buraya 2K'ya K deyip 2 bölü 3'ün karesiyle orantılı olarak alanları dağıtmıştık. Orası 4A ise taralı üçgenin alanına da ne kalmıştı? 5A. Aynı şekilde ABC'nin alanı toplamda 12A ise ADC'nin alanı da 12A olması gerekiyordu. 5, 2, 2 topladım buradan 9 geliyor. Buraya da 12 olması için 3A kalmıştı. Yani nedeni buydu. Bundan sonra bize neyi vermiş? FGHE taralı üçgenin alanını vermiş. Taralı dörtgenin. Taralı dörtgenin alanı 5A eşittir 10 ise A eşittir buradan 2 oluyor. A eşittir 2 ise ABC'den alanı toplam 12, 12, 24A yaptı dikkat. 24A'da ne yapar? 24 çarpı 2'den 48 santimetre kare olarak bulunmuş olur.
Son olayımız da şöyle. Burada iki tane kenar ortay vermiş. Gördüğünüz gibi AEGF dörtgenin alanı 18 ise tüm alanı soruyor. Bu zaten en son şekilde şöyle göstermiştik. Bunu böyle ortadan bölsem. Şunu da şöyle böldüğümde bu alanların eşit olarak bölüneceğini zaten ben biliyordum. Şöyle olduğunda G noktası ABD'nin ağırlık merkezi olduğunu söylemiştik. Yine yazalım. Ben buradaki alanların hepsine AA dersem burası toplamda 6A oluyordu. Bu alan toplamda 6A ise şuranın tamamı da komple 6A oluyor. Tüm alanda 12A olmuş oluyor. Bize verilen alan AEGF neresi kastettiği yer? Şu alanın şu alanın toplamı yani 2A oluyor. 2A eşittir 18 ise A buradan 9 oluyor. A eşittir 9 ise tüm alan 12A oluyor. 12A eşittir 12 çarpı 9'dan 108 santimetre kare olarak bulunmuş olur. Evet, bu soruyla bu videonun da sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.